Merhaba, bir video eğitim serisiyle tekrar karşınızdayım. Bu video eğitim serisinin konusu nakit akış planlama ve tahmin. Bir şirketin gelecek bir yıllık süreçte hem haftalık hem aylık olarak nakit akış planlama ve tahmin nasıl yapılır, ne gibi aksiyonlar alınır ve nasıl yönetilir, bu konuları ele aldık ve toplamda yirmi bir sayfalık bir rapor oluşturduk. Yine bu raporda bizim seçili para birimi, üç farklı para biriminde T L, dolar ve euro olarak e, ayrıca kur senaryolarımız var. E, burada bazı iyi kötü senaryo, kur senaryo sayfamızda aylık olarak bizim dolar, euro dolar, e, dolar T L, euro T L şeklinde tahmini kurlarımız var ve bu tahmini kurlarda üç farklı senaryo özelinde ana sayfada seçmiş olduğumuz senaryo ve para birimine göre içeride yer al-, yer alan datanın, e, seçili para birimi özelinde kur senaryolarıyla beraber oluşan genel bir özet raporumuz var. Mesela ana sayfada doları seçmişiz. Dolayısıyla buradaki tüm değerler hem euro hem T L hem doları kapsayacak şekilde tek bir para birimine dönüyor ve ay bazında bizim, e, nakit akışımız ne durumda? Hem nakit, e, bakiye, hem operasyonel nakit akış, hem finansal ve, e, yatırım nakit akışımızın gösteren tablolar ve grafiklerden oluşuyor. E, yine burada para birimi bazında U S D çevrim bakiyeler gibi, e, raporlar da var. Ayrıca içeride üç farklı para biriminde bizim değerlerimiz var. Gelecek bir yıllık süreçte, e, tahmini değerlerimiz var. Onun içinde üç farklı para biriminde hem haftalık hem de aylık nakit akışımızı da görebildiğimiz ve yönetebildiğimiz, e, raporlar da var. Aylık bazda baktığımızda mesela nerelerde aksiyon almamız gerekiyorsa doğrudan ilgili para biriminde haftalık olarak hangi haftada eksiye veya ne yapmamız gerektiğini bize rapor doğrudan söylüyor. Yani biz içeriye sadece data atmamız gerekiyor. Gerisini otomatik olarak kendisi şekillendirmekte. E, ayrıca bu çalışmaya özelde yaklaşık on iki milyon dolarlık bir hedge işlemi yaptık. Ekim ayında, iki bin yirmi beş Ekim ayında. E, bu hedge işlemini de beş farklı forward özelinden dört farklı senaryo üzerinden yaptık. Yani biz on iki milyon dolarlık bir, e, hedge işleminde hangi senaryoda daha uygun maliyetlere katlanırız, bunun çalışmasını yaptık. Yine bir üç, dört yüz otuz milyon T L'lik bir kredi kullanımı yaptık. T L'deki bakiyenin durumuna göre, e, burada nasıl aksiyonlar alabiliriz, onun çalışmasını yaptık. Ayrıca yine bakiyelerdeki duruma göre ilgili para birimlerinden geçişlerle beraber arbitraj işlemi yaptık. Yani tüm bu çalışmaları bu yirmi bir sayfada ve hedge işlemi de ayrıca buradaki hedge senaryoya göre seçili hedge senaryonun değerlerini de buraya taşıyıp ilgili nakit akışta mesela burada on iki milyon dolarlık hedge işlemini yaptık. Hatta arbitraj işlemleri de doğrudan nakit akış planlamasına yansımakta. Burada da mesela hedge nakit çıkışları kısmında da T L'den dolar alımı yaptığımız için burada doğrudan yansımasını görebiliyoruz. Evet, tüm bu çalışmalar e, toplam dokuz adet video ve üç buçuk saatlik bir eğitimi kapsıyor. İlgili eğitime ilgi gösteren arkadaşların e, YouTube ana sayfada yer alan e, iletişim numarasından doğrudan benimle iletişime geçebilirler. E, umarım faydalı olur. E, bir sonraki video eğitim serimizde görüşmek üzere.